Merhaba çocuklar. Bu videoda hava taşıtlarını öğrenip sonrasında da minik bir oyun oynayacağız. Hadi bakalım, hazırsanız başlıyoruz. Yolcu uçağı. Hava yollarını kullanarak yolcuları uzak yerlere hızlı bir şekilde götürür. Deniz uçağı. Deniz uçağı denizin üzerine iniş yapabilir. Bu da askeri uçak. Askeri kuvvetler için özel üretilmiştir. Pırpır uçak. Önünde pervanesi olan eski model uçaklardır. Planör. Havada süzülerek uçar. Ambulans helikopter. Tıpkı kara ambulansı gibi sağlık ekipmanlarıyla doludur. Bu bir polis helikopteri. İşte bu da askeri helikopter. Jet. Jet uçağı sesten daha hızlı hareket eder. Zeplin. Zeplin bir tür hava gemisidir. İşte bu da askeri zeplin. Yelken kanat. Kanatları üçgen şeklindedir. Rüzgarla uçar. Yamaç paraşütü. Dünyada en yaygın ve hızlı gelişen havacılık sporudur. Paramotor. Motorlu yamaç paraşütüdür. Otojiro. Helikopterin atası olarak kabul edilir. Uçan bisiklet. İki büyük pervaneyle uçabilen bir bisiklettir. Sıcak hava balonu. Tarihteki ilk kullanışlı hava taşıtıdır. Yolcu drone'u. Kumandayla kontrol edilir. Hazırsanız soruları cevaplayalım. Bunlardan hangisi sıcak hava balonu? Doğru bildin. Bu sıcak hava balonu. Şimdi de askeri uçağı bul bakalım. İşte bu. Askeri uçak. Hadi bunu da bul. Hangisi askeri zeplin? Aferin, bunu da bildin. Peki ya hangisi yolcu uçağı? Doğru. İşte bu yolcu uçağı. Şimdi de yamaç paraşütünü gösterebilir misin?
Bravo! Yamaç paraşütü işte bu. Şimdi de jeti bul bakalım. Aferin sana. Bunu da bildin. Tebrikler. Bu videoda uçan araçları öğrendik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Merhaba çocuklar. Bu videoda birlikte deniz taşıtlarını öğreneceğiz. Sonrasında da eğlenceli bir oyun bizi bekliyor. Hadi başlayalım. Bu bir askeri gemi. Bu da balıkçı teknesi. Balık tutmak için bu küçük tekneler kullanılır. Bu bir cruise gemisi. Yüzen lüks bir otel düşün. Hem de dünyanın her yerine giden. Bu da denizaltı. Denizaltı gemileri denizin içinde ve üstünde gidebilir. Bu bir feribot. İnsanları ve kara taşıtlarını deniz yoluyla bir yerden bir yere taşır. İşte bu da filika. Gemilerle kıyı arasında bağlantı kurmak, can kurtarmak için kullanılır. Kayık. İki kürekle yürütülen ufak teknelerdir. Gondol. Tek kürekle giden bir kayık türüdür. Hovercraft. Hem karada hem de denizde hareket edebilir. Jet ski. Motosikletlerinkine benzer bir direksiyonları vardır. Kano. Derin olmayan sakin sularda kullanılır. Yük gemisi. Malzemeleri, insanları, hayvanları bir limandan başka bir limana taşıyan gemilerdir. Kargo gemisi. Bir yük gemisi çeşididir. Roro. Roro gemisi, tır, kamyon gibi büyük tekerlekli yük araçlarını taşır. Tanker. Petrol, sanayi yağları gibi sıvı malzemeleri taşır. Katamaran. Birbirine bağlı iki tekneden oluşur. Korsan gemisi. Deniz taşıtlarına saldıran, yağmalayan haydutların kullandığı gemilerdir. Römork. Bozulan deniz araçlarını kıyıya çeker.
Sürat teknesi. Çok hızlıdır. Vapur. Çoğunlukla kısa mesafelerde yolcu taşımak için kullanılır. Yat. Deniz seyahatlerinde gezi ve iş amaçlı kullanılan lüks teknelerdir. Yelkenli. Rüzgarın şişirdiği yelkenleri yardımıyla gider. Yelkenli sörf. Su sporu olan yelkenli sörfte güç ve denge çok önemlidir. Deniz uçağı. Deniz uçağı denizin üzerine iniş yapabilir. Ve hazırsak soruları cevaplamaya başlayabiliriz. Bunlardan hangisi römork? Doğru. Bu bir römork. Peki ya hangisi denizaltı? Aferin. Denizaltı işte burada. Hadi bunu da bul bakalım. Hangisi yat? İşte bu. Yat. Sıra korsan gemisinde. Bakalım bulabilecek misin? Aferin sana. Korsan gemisi de bu. Harikasınız. Deniz taşıtlarını çok iyi öğrendiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.